Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> transfer haberleriyle ilgili konuşacağız. Sizinle birlikte gündemdeki transfer haberleriyle ilgili e, kendi araştırmamı, kendi gördüğüm kaynaklara göre size o haberlerden topladığım bilgileri e, en doğru, güvenilir bir şekilde doğru olabilecek ve güvenilir olma ihtimali e, yüksek olan haberler yani. Güvenebilirsin yani bana transfer konusunda. Elimden geldiğince araştırıyorum, çok araştırıyorum. Yapıyorum yani haberleri. Transfer haberlerinde. Dediğim gibi beni, izle, beni de izleyebilirsiniz yani. Elimden geldiğince çok araştırıyorum. Doğru mu yanlış mı? Doğruluğu ne kadar güvenilir olup olmayacağına dair. Sonra olup olmayacağına dair kaynaklar falan iyice araştırıyorum. Bana güvenebilirsiniz. Yani bu videoya şimdi başlıyoruz. O zaman ilk önce kanala abone olursan çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere <coughs> ee, Monaco transfer yapmaya hazırlanıyor. Birincisi uzun bir süredir e, bir iki yıldır falan futbolda, futbol sahalarından uzak olan Paul Pogba'yı kadrosuna katmaya çok yakın. E, Pogba'yı e, Monaco istiyor. E, Juventus'tan ayrıldı biliyorsunuz. Ceza falan yemişti. Uzun bir süredir yoktu. Geri döndü futbola ve Monaco'ya imza atacak. Sağlık kontrollerinden geçtikten sonra iki bin yirmi yediye kadar Monaco ile sözleşme imzalayacak. Bir öbür transfer ise yani Monaco'nun yapacağı öbür transfer de e, Barcelona'dan Ansu Fati. Monaco onun da, o transferde de bitti, bitti sayılır. Çok az kaldı. O transferi de yakın bir zaman içerisinde e, açıklayacaktır Monaco. Bonservisiyle almıyor bu arada, onu da söyleyeyim yani. Kiralık formülünü kullanacak. Monaco kiralık olarak Ansu Fati'yi kadrosuna katacak. E, son dakikada bir sıkıntı çıkmazsa bu iki transferin yakın zamanda açıklanmasını bekliyoruz. Ee, öbür tarafta Thomas Partey Arsenal'dan ayrıldı biliyorsunuz, bizim ülkemizdeki takımlar da ilgileniyordu. Beşiktaş, Fenerbahçe ile. Fenerbahçe'nin gündeminde olan bir oyuncuydu. E, o da Arsenal'dan artık ayrıldı. Yani Fabrizio Romano açıkladı. Arsenal'dan ayrıldı Thomas Partey. E, çünkü aslında yeni sözleşme, yani sözleşme uzatma konusunda e, Arsenal'la görüşmeler yapmıştır menajerleriyle falan. Bir araya gelip Arsenal'lı yöneticilerle menajerler arasında Thomas Partey e, bir görüşme yaptı. Fakat e, bu görüşmede e, taraflar anlaşamadı.
O yüzden sözleşme uzatma, yenileme konusunda da ee, vazgeçildi ve Thomas Partey ile yollara ayrıldı. Thomas Partey ile sözleşme yenileme konusunda vazgeçildi ve bu sözleşme yenileme konusu iptal oldu ve Partey Arsenal'dan ayrılmaya karar verdi. Arsenal'la yolları ayırdılar. Anlaşamadılar maaş konusunda olsun falan. Ee, o Arsenal'da Thomas Partey'in yerine e, Brentford'dan Christian Nørgaard ile ilgilendiklerini duyurdu. Söyledi yani Arsenal kendisi. Arsenal kendisi e, Brentford'dan Thomas Partey'in yerine Christian Nørgaard ile dolduracaklar muhtemelen. Çünkü onunla ilgilendiğini duyurdu Brentford'dan. Onunla ilgileniyorlar. Ee, bakalım ilerleyen günlerde neler olacak. Ee, onun dışında biliyorsunuz Liverpool Kerkez, Milos Kerkez için anlaşma vardı. Resmi açıklama gelmedi şu an. Ee, daha transfer açıklanmadı. Fakat en yakın zamanda bugün veya yarın açıklanmasını bekliyoruz. Ee, kırk milyon euro sterlin civarında, kırk milyon sterlin civarında bir anlaşma sağladı Liverpool Milos Kerkez transferi için Bournemouth'la. Ee, Robertson'ın veliahtı olarak geldi. Yani Liverpool'a Robertson yerine yeni Robertson olarak gelecek ve Robertson yerine alındı daha doğrusu. Robertson yerine aynı Robertson gibi uzun yıllar oynayabilecek bir oyuncu olarak düşünülüyor. O yüzden alındı. Geçen sezon da iyi bir performans göstermişti Bournemouth'la. Bournemouth da zaten Premier Lig'de iyi bir performans göstermişti geçen sezon. İyi transferler de, iyi satışlar da yaptılar bu arada. Yani Kepa'yı, ay, par, Kepa e, Arsenal'a transfer olacak muhtemelen Fabrizio Romano'nun haberine göre ama onu birazdan söyleyeceğim. Yani Dean Huijsen'i Real Madrid'e gönderdiler. elli altı falan civarında bir bonservisle. Ee, şimdi de Kerkez'i kırk milyona Liverpool'a falan satıyorlar. İyi transferler, iyi satışlar yaptılar. Liverpool'da iyi transferler yapmaya devam ediyor. Ee, Frimpong ve Wirtz'in ardından üçüncü transferini yapmaya hazırlanacak yani Liverpool. Bu arada Liverpool Alexander Isak'la da ilgileniyor, onu da söyleyeyim de. Ama Alexander Isak bırakma niyeti yok yani. Newcastle istediği kadar para versin diyor. Para falan umurunda değil Newcastle'ın şu an. Yani iki yüz milyon euro bonservis bedeli ödemeye kalksa bile Liverpool bunu bile reddedecek kadar şeyler şu anda yani. İstemiyorlar. Hiç istemiyorlar. Hiçbir teklif açık. En yüksek yani iki yüz milyona bile şu an hayır diyecek kapasitede şu an Newcastle yani istemiyor. Daha doğrusu hiç satmak istemiyor. En yüksek bonservis bedeli. Yani Liverpool Wirtz'te e, e, Premier Lig'in en yüksek bonservis bedelini ödemişti. Ve o rekoru aslında Newcastle izin verse tekrar kırabilir. Ama Newcastle iki yüz milyon euro teklif edilse bile Isak satmayı düşünmüyor. Isak'ın da zaten Anfield'a gelir mi gelmek istemiyor gibisinden de tek öyle bir haber yok. Isak'ın gitmek istiyorum gibisinden ilgili bir şey yok. Newcastle ayrıca Isak'ın maaşını da yükseltme peşinde bu arada. yüz elli milyon avro falan yükseltecekler o civarları. Ee, Isak'ın maaşını bayağı bir zam yapacaklar göndermemek için. Bakalım. Everton ve Manchester United'da e, Premier Lig'e geçen sezon Premier Lig'e çıkan Leicester City biliyorsunuz. Bu sezon tekrardan dayanamamıştı. E, başaramadılar. Bir uzun, uzun bir süreden sonra iki üç senenin ardından e, tekrardan Premier Lig'e çıkmıştı geçen sezon Leicester City ama bu sene tekrardan geri düştü Champions League'e. Onlar da Vardy ile yollarını ayırmıştı biliyorsunuz. E, Leicester, Everton'la Manchester United Leicester City'den Wilfred Ndidi istiyorlar. E, şimdi Leicester City'nin King Power'daki, yani Leicester'ın stadının adı. Leicester City'nin yani sözleşmesinde dokuz milyon sterling sterling küme düşmeme maddesi bulunuyor. Bunu ödeyen oyuncu alma, alabilir ama ilgileniyorlar yani, bir şey yok ama yine de şu an. Juventus yakın zamanda Sancho ile görüşecek arkadaşlar ayrıca. Onu da söyleyelim. E, Randal Kolo Muani, David ve Sancho ile ilgileniyorlar da. E, Randal Kolo Muani'nin şu an FIFA Kulüpler Dünya Kupası'ndan sonra Paris'e geri dönecek ama e, Kolo Muani Torino'da, yani Torino temsilcisinde, yani Juventus'ta kalmak istiyor. E, Juventus'ta kalmak istiyor, açıkladı bunu. E, zaten Paris Saint-Germain de kiralık gönderdi. Muhtemelen bonservisiyle tekrar Juventus'a geri dönecek. Çünkü Juventus performansına memnun. O Kolo Muani memnun. Kalmak istiyor. Paris'te zaten Luis Enrique de onu kadroda düşünmediği için muhtemelen Kulüpler Dünya Kupası'ndan sonra Paris'e geri dönse bile bonservisiyle geri gelecektir Juventus. David'le bir e, görüşme gerçekleşir mi bilmiyorum. Ama ilgileniyorlar. Fenerbahçe de ilgileniyor. E, Sancho ile de ilgileniyor. Fenerbahçe yine Sancho ile de ilgileniyor bu arada. Sancho transferinde e, anlaşma sağladı falan gibisinden haberler çıktı bu arada. Onu da söyleyelim yani. İlgileniyor Fenerbahçe. E, Sancho Fenerbahçe'nin yaptığı on milyon yıllık on milyon euro maaş teklifine evet demişti. Fakat e, Juventus'ta ilgileniyor oyuncuyla ama şu an yakın bir zamanda Juventus e, bonservisi Manchester United'da bulunan Sancho ile görüşecek yakın bir zamanda. Ama Sancho ile görüşmeyecekler. Manchester United'la görüşecekler bonservis hakkında. United bu kez kiralık göndermek istemiyor. Direkt yirmi beş milyon on yedi milyon civarlarında bir bonservis bedeliyle oyuncuyu satmak istiyor.
Ee, bakalım ne, neler olacak, neler bekliyor bizi. Fenerbahçe de istiyor ama şu anda Fenerbahçe bir tık daha önde gibi. E, Mourinho da oyuncuyla görüştü ama Juventus da şu an United'da teklif yapacak. Ama Fenerbahçe şu an Sancho ile anlaştı gibi. E, Fenerbahçe bonservis on yedi civarında bir bonservis bedeli de ödemeye hazır zaten United'a. Açıkçası bilmiyorum neler olacak. Belki Juventus transferde öne geçebilir. İmzalar atılmadan yani her an her şey olabilir. İmzalar atılmadığı sürece. Futbol bu biliyorsun. Son anda masadan kalkan futbolcular da oluyor. Bir anda transfer yapıyor. Yani imzaya kalmadan hiç büyük konuşmamak lazım. Hiç belli olmaz. Bu oyuncu Gittens biliyorsunuz bu sezon muazzam bir sezon geçirdi Borussia Dortmund'da, harika bir sezon geçirdi. Ee, tam bir wonderkid cidden. yirmi yaşında. Çok iyi bir oyuncu. Ee, bileklerine hakim, çalım atı, oyuncu eksiltmeyi seven bir oyuncu. Yetenekli, potansiyel. Chelsea onu istiyor. Ee, bu oyunu Gittens'ı istiyor Chelsea. Ee, bir duyum aldım yani altmış beş milyon euroluk bir teklif yapacak gibisin ama şimdi Chelsea istiyor Gittens'ı, onu maviler, mavililer Gittens'ı istiyor ama dediğim gibi şimdi fiyat konusunda ne kadar teklif ettiler onu konuşmak istemiyorum. Sadece bir duyum aldım bir kaynaktan ama onun da ne kadar güvenilir olduğuna emin olmadığımda bir şey demek istemiyorum. altmış beş milyon euroluk bir teklif diyor ama ne kadar doğru olduğundan da emin değilim ama Gittens'ı istiyorlar. Ama ne kadar teklif edeceklerini tam olarak bilmiyorum. Ee, eğer he, olası bir şey, e, Dortmund olası bir Gittens'ın ayrılığına karşılık olarak da e, Bolo-, Bologna'dan e, Dan Ndoye ile ilgilenecek. Yani şu an bir girişim olmadı. Resmi bir girişim olmadı, resmi olmadı ama düşünüyorlar sadece. Yani o da Gittens gitmesi halinde, yani Gittens'ın olası bir Chelsea transferi söz konusu olursa e, o zaman işte Ndoye için resmi girişimler, resmi girişimlere başlayacaklar. Şunu da söylemek istiyorum. Kepa, e, yine Fabrizio Romano'nun haberine göre e, Arsenal Kepa ile anlaştı. Yakın zamanda bu transfer de açıklanacak. Martin Zubimendi transferinden sonra e, Kepa transferini de bitirmek üzere, bitirdi sayılır hatta Arsenal. E, Galatasaray'da ilgileniyor oyuncular biliyorsunuz ama artık muhtemelen Arsenal'a transfer olacak ama yine de e, şimdi büyüklük yine son dakika bir sıkıntı çıkmazsa oraya gidecek gibi duruyor. Çünkü Chelsea'nin e, maddesinde e, Kepa için beş milyon euroluk bir serbest kalma maddesi vardı. E, Arsenal bu bedeli ödedi. E, kaleci Raya onların ama tabii ki de on bir oynatmayacaklar. Yani yedek kaleci için alıyorlar. Raya'nın yedeği olarak alacaklar ki. Anlaştılar Fabrizio Romano'nun haberine göre. Yakın zamanda açıklanacak. Zubimendi transfer için de zaten Sociedad'la altmış dört altmış beş milyon civarında bir anlaşma sağlamışlardı. Ama o açıklanmadı. O transfer hala resmi olarak ama yakın zamanda açıklanacaktır o da bir, bir çok yakın bir zamanda o transfer açıklanacaktır yani.
Manchester United biliyorsunuz uzun zamandır ee, Brentford'la pazarlıkta Bryan Mbeumo için. E, Brentford biraz cimri davranıyor bu konuda. Yani yüksek bir bonservis bedeli istiyor United'dan. Neden? Çünkü bunun nedeni e, biliyorsunuz Wolverhampton, Wolverhampton'ın Matheus Cunha'ya e, yüksek bir bonservis bedeliyle, şimdi yetmiş milyon tam hatırlamıyorum yani unuttum şimdi ama yüksek bir bonservis bedeliyle transfer etmişlerdi. Şimdi o bedelin Cunha'yı transfer ettiklerinin bedelin aşağısında Bryan Mbeumo'ya teklif yapıyorlar elli beş milyon. Bu teklifi zaten reddetti Brentford. Dediler ki siz Matheus Cunha şu kadar şu kadar, yani bizim Bryan Mbeumo'dan daha fazla bonservis ödüyorsanız e, e, bonservis ödüyorsanız neden Mbeumo için daha fazla bonservis bedeli ön, e, bonservis bedeli ödemiyorsunuz? Yani neden daha fazla, daha yüksek Matheus Cunha'nın aldığınız fiyattan daha yüksek fiyatlar çıkmıyorsunuz, o civarlarda fiyatı çıkmıyorsunuz diyor. Haklı olarak. United yeni bir teklif e, yaptı. E, şimdi